Aa, sanırım balık tutacağız burada. Kendi yerlerimiz var. Bakın bayraklarda kendi kafalarımız var.
Anne ben ne kadar tatlıyım ya. Kafama baksana Berca abla, çok şeker.
Vallahi benim kafam da çok güzel olmuş. Kerem komiser, senin de kafan var mı?
Evet evet benim de kafam var. Bayağı yakışıklı çıkmışım.
<laughs> Vay be, güzel olmuş. E hadi o zaman tutalım balık.
Benim oltam yok ki ya. Benim niye oltam yok?
E, bende var. Hatta hook bile var bende. Hook'u ne yapacaksak? Neyse ben balık... Ne oluyor be? Ay suya düştüm, bir şeyler oluyor.
Anne köpek balığı geldi Berca abla. Berca abla yanıma gel köpek balığı. Git hoş kız pış.
<laughs> Eyvah kız bebek seni. Kız bebek seni çık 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 çık. Ben köpek balığını çekmeye çalışıyorum. Hah, dikkat et kız bebek seni. <laughs> İşte çık çık yukarı çık. Benim yanıma gel.
Anne kız pış pi pi pi. Tüküreceğim ona, git. Git bakalım, gelme yanıma.
Eyvah ben de düştüm. Hah, bekle, senin adına geliyorum. Senin gemine geldim kız bebek seni, ne yapacağız?
Anne köpek balığı bir şey yiyecek, ham yapacak. Koş kız, burada yemek yok, git bakalım.
Hey buraya gel köpek balığı gel bakalım.
Heh, ben şöyle uzaklaşayım. Anam bu bana yaklaşıyor ben uzaklaştıkça.
Eyvah, İnşallah bizi yemez. Kış git bakalım. Ne yapacağız kız bebek seni arkadaşlarını çağırır da bizi burada böyle etrafımızı sarar da yerlerse.
Ya deme öyle. Anam nasıl bakıyor Berca abla? E, hani şey var ya, ayılar kıpırdamayınca gidiyorlar. Bir kıpırdama çok olur mu?
He, balık ondan anlar mı? Al kımıldamayalım bak hala da burada kokumuzu alıyor.
Ana git git kış. Miş. Git bizden uzak dur.
<laughs> Şuradaki gemiye nasıl gidebiliriz ki? Şu gemiye gitsek aslında birkaç gün orada idare edebiliriz.
Ne? Ne oluyor? Anne anam. Manyak mıydı nerede bu balık? Neyse ki gitti.
Kız büyük sen iyi misin? Bir yamuk duruyorsun.
<gasps> Aa, ay e, e, şey kız bebek sen iyi misin?
Eee ne oldu ki? Ne, ne oldu? Siz niye bana öyle bakıyorsunuz?
E, <laughs> şey şey e, sen şu an hiç acı hissediyor musun peki?
Ya ne acısı, hadi gemiye gidelim. Balık zaten gitti. Bana böyle bir öpücük attı gitti.
Ee, şey öpücük değil. Galiba ayağını alıp götürmüş.
Ne diyorsun ya? Aa! Bana! Aa! İmdat! Yardım edin! Ayağım yok olmuş.
<laughs> Ay kız bebek sonic ya. Gel gel suya sakın girme, mikrop kaparsın.
Ana! Ayağım yok. Sen mi yaptın bunu bana kaymakamsın?
Ay çocuğun ayağını almış götürmüş ya köpek balığısı.
Ya nerede o köpek balığı? Onu var ya ben kütür kütür kesip doğrayıp yiyeceğim.
Gitti ki ayağını da götürdü. Nereden bulacağız şimdi onu, ayağını geri almamız gerek.
Anne!
<laughs> Ay neyse gülme komşuna gelir başına. Gel Kerem komiser, şuraya doğru yüzmemiz lazım mecbur.
Hayır bizi de yer. Bende birkaç tane blok var. Blokla gitsek.
Aa, olur olur, daha iyi olur. Aa hatta bende hook var. Hook atsam ha, oraya kadar yetişmiyor ya. Aa tekne boz. Bu bot nereden çıktı? Hoppala ben de bindim böyle. Giderim direkt. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Ya beni de al, ben de boğulacağım bak boğulacağım. Beni de al.
Tamam tamam gelin ya. Gel Kerem komiser sen atla bari.
Tamam ben atlayayım. Kız bebek Sonic atladı ya. Öf neyse. Bende bir tane daha vardı.
Aa iyi süper. Tamam Kerem komiser de kendisi gelir. Bakalım şu teknenin geminin girişi neredeymiş? Kız büyük dikkat et bak. Köpek balığı falan gelirse etrafımıza söyle. Havada karardı zaten. Hah şuradan inebiliriz şöyle. Şuraya hoppala bir çekil bakayım kız büyük gözümün önünden. Buraya atabiliyor muyuz? Hah tamam geldim ben.
Ana boğuluyorum.
<laughs> Manyak. Botları alır mısınız? Botlarımızı kaybetmeyelim.
Tamam ben botları alıyorum. Siz içeriye bir bakın. Birisi var mı?
Bakalım bakalım birisi var mı? Ay e, acı hissediyor musun hiç ya? Kıyamam ben sana.
Ya ne acısı ya, beynime kadar yamulmuşum bak sen yamuktun oğlum.
Ay evet yamuk duruyorsun gerçekten de. Neyse gelin. Hey merhaba, kimse var mı?
Ayım, ay, e, ne bileyim bir anda bir şey gördüm sanki.
Ya dur ya korkutma zaten hiç ses soluk çıkmıyor. Ha, buralar kilitli. Baksana kilitli sandık var burada.
Ee, ben onu yiyeyim diye açarım.
Hayır dur sakın demir yeme. Zaten ayağın koptu. Ölürsün direkt, zehirlenirsin.
He doğru. İyi tamam gel uyuyacak gel bakalım kendimize. Yatak var mı ki?
Ne hiç bilmiyorum. Gel bir bakalım yatak var mı buralarda? Hmm, alt kat var. Burada. Ay! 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 Kız bebek sonic, kız bebek sonic, bir şey var.
Ana! O neydi? Ay şu canavar peşimde, geç geç kapıyı kapat.
Geç geç kapıyı kapayacağım çabuk. Gördün mü sen de benim gördüğümü?
Anam! Çok korktum. Neydi o öyle?
Ne bileyim ağzı apaçık canavar gibi bir şey. Ne yapacağız? Ee, karşıma çıkarsa onu oltayla kafasına vurabilirim anca. E, başka da bir şey yapamam.
Bekle, o iş bende.
Ee, emin misin? Ayağın kopuk kopuk, dikkat et bak.
Yok sorun yok. Ben şimdi o adamın üstesinden geleceğim.
Ay burada burada kız bebek sonic burada bak. Ağzına bak şunun.
Anam! Hadi al bakayım sana kafaya, al bakayım sana kafaya.
<laughs> Vay be. Neyse kız bebek seni tek başına bırakayım, kendisi halleder herhalde.
Ay bakayım sana. Peşimde aç kapıyı, aç kapıyı, sıkıştım mı da amanın.
<laughs> Tamam gel gel. Şu tarafa gidelim. Vallahi korktum ilk gördüğümde ya. Ee, bize vurmuyordu aslında. İyi bir canavar mı ki?
Ya ne iyi canavarı? Ağaçlı görmedin mi? Aşağı kadar kaymış.
Evet de sen o elektroşoku nereden çıkarttın?
Anahtarın şoku cebimden çıkarttım. Yani yanımdaydı.
Hmm, balığı niye sıkmadın peki bunu?
Aa, hiç aklıma gelmedi.
E, yani boşuna demiyorum yarım kafalısın, yarım beyinlisin diye.
Ya tamam ya öf. Sen de abartma ne olacak? Bir tane bacağım gitti alt tarafa.
Ha, bir tane bacak. Nasıl yapacağız? Bacaksız kalacaksın bundan sonra. Bebek Sonic de beğenmez seni böyle.
Aa, tamam o zaman. Ben o balığı bulacağım sabah olunca.
İnşallah bulursun. Midesine bacağın eremediyse burada kız bebek Sonic solda solda.
Ana bu ne kadar korkunç bir şey. Tamam bekle. Ben şimdi onun açtışından geleceğim.
Ay eyvah. Ben şöyle bir bakayım. Buralarda bir şeyler var mı? Ah buldum. Vallahi buldum. Silah buldum. Silah buldum. Şunları al al. Tamam. Kız bebek Sonic nerede? O canavarın şimdi ben üstesinden geleceğim. Bakalım. Ee? Heh burada. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Heh, heh. Kız bebek Sonic vur vur. Elektroşokla vur. Kaçıyor. Hemen koş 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 koş. Yukarıya kaçıyor. Gel gel. Şu canavarın üstesinden gelmemiz lazım. Nereye gidiyor? Tamam dur bekle. Şu taraftan dolanacağız. Ses yapma gel.
Ee, ben şimdi ya bir anda yukarıdan düşerse.
Yok yok gel gel. Sen benim arkamı kolla tamam mı? Arka tarafı kolla. Ben şimdi onun önüne çıkmayı biliyorum. Bakayım bu taraftan gittiyse. Hmm, yanlış gitmişiz. Canavar yok. Bakayım burada mı? Hoppala. Yok burada da yokmuş. Tam boşa sıkmayacağım. Boşa sıkarsam mermilerimiz biter. Yukarıda da yok. Nereye gitti bu ya?
Ana ana. Ay arkada.
Ah arkanda vallahi arkandaydı gördüm. Bakayım şu tarafta. Ah burada burada burada. Kız bebek Sonic vur şunu vur. Mermim bitecek, öldürmemiz lazım.
Anam gel kaçma buraya. Öldüreceğiz seni. Berca abla al şunu başından. Ee, git bakalım al şunu al şunu al şunu.
Eyvah mermim bitti. Son bir tane mermim. Oo. Son mermi de... Ne oluyor be? <gasps> Bu ne? Kız bebek Sonic dikkat et. Adamlar geldi. Helikopterin de koş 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 koş. Saklamamız lazım. Çabuk şu köşeye geç. Ne yapacağız? Bot koy bot. Buradan uzaklaşmamız gerek. E, mafyalar geldi. Çabuk bin bakalım. Gidiyoruz. Hemen şu üç taraflara bir yere süreceğim. Neredeydi bizim yerimiz? Aa! Gidiyorlar. Eyvah inşallah bizi görmezler. Helikoptere bak. Kocaman bir helikopter. Hah, şuraya saklanayım. Oh be gidiyorlar. Bir şey diyeceğim. Ah, ee, heh, gitti. Kerem komiser nerede kız bebek Sonic?
Ah biz onu unuttuk. Çabuk tekneye geri dön. Ee, geri dön geri dön. Kerem komiseri içeride unuttuk.
Ne Eyvah, Kerem komisere gitmemiz lazım. Bastım bastım bastım. Hoppala. Hemen çık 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 çık. Eyvah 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 eyvah. Kerem komiser. Kerem komiser burada mısın? Mermim de kalmadı. Aa, benim bir tane daha silahım varmış. Gel gel, iyi bari. Hı, tamamdır. Şimdi Kerem komiseri bulmamız lazım. Çok ses yapma, tamam mı? Şuna sıksam acaba? Yok, açılmıyormuş. Gel gel, alt katlara bakalım. Hey Kerem komiser, buralarda mısın?
Hay Kerem abi bu nerede mısın? Lütfen bu nerede?
Aa, burada bir tane daha kilitli sandık var. Bakayım. Ee, kız bebek senin hiç silah milah bulabildin mi? Bu ne be? Ha, burası galiba hava boruları, hava gideri falan gibi bir şey.
Anam ya zıplayamıyorum da. Kafam çarpıyor hep. Beyin kanaması geçeceğim şimdi.
<laughs> Doğru ya, senin bacağın yok, zıplayarak yürüyorsun. İyi tamam. Sen o zaman beni burada bekle, tamam mı? Ama bak bir şey olursa ıslık çal ya da aa diye ses çıkar, tamam mı?
Tamam. Aa, diye ses çıkaracağım.
Tamam hadi bakalım, ben şu üç taraflara da bakınayım. Bunların içinde de hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey bulamadık. Bakayım, belki elim dolu diye açamıyorumdur. Ha yok, bunların içi gerçekten açılmıyormuş ya. İyi tamam o zaman. Gel kız bebek, senin Kerem komiser burada da yok. Galiba Kerem komiser deminki mafyaları götürdü.
Ya ama Kerem abi siz ne yapacağız?
Hı, bilmiyorum artık, Kerem abin yok galiba. Gel gidelim artık bu gemiden, yapacak bir şey yok. Kerem komiser de yok zaten.
<laughs> Kerem abi, Kerem abi ne olursun burada dur ya. Gitmeyelim.
Ya yok işte, bak yok. Gel bir kere daha şu tarafa bakınalım. Yok yani. Baksana bu taraflarda da yok. Kerem komiser lütfen buralarda ol. Gel bir de en üst kata bakalım. Ah bu ne? Ay Kerem komisermiş. Pardon ya.
Oh kolum. Ne yaptın ya? Ah kolum acıyor.
Ay çok özür dilerim. Ben seni mafya sandım.
Ya ben de sizi başka birisi sandım. Öyle gelir mi?
Ay çok özür dilerim ya. Acıdı mı?
Acıdı tabii ki. Kolum acıdı. Baksana kanıyor kolum.
Ay gerçekten <laughs> özür dilerim. Yanlışlıkla Kerem komiseri vurdum kolundan. Ee, iyi o zaman sen de buradaysan Kerem komiser gidelim bakalım. Artık e, eve dönme vakti. Evin yolunu bulma vakti.
Tamam hadi gidelim buradan. Şu tarafa kendi yerlerimize gidelim ilk önce. Benim orada eşyam var.
Eşya mı? Ne eşyası?
Hop dedik.
<laughs> Manyak bu kız ya. Bekle. Hop dedik, ben de geldim. Tamam kız bebek bizi götür bakalım kendi yerlerimize.
Tamam değil. Şimdi balıktan ayağımı alma vakti. O balığa gününü gösterme vakti. Gel bakalım bili bili. Hey, neredesin? Balıcık, buralarda mısın balıcık? Hey, hompara bumpara.
Aa şurada bir yer var. Vay, gördün mü siz de, görüyor musunuz?
Aa, geldi. Geldi, geldi, balık geldi. Gel bili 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 bili.
Aa geldi. Kerem komiser nereye gitti?
Balığı çağırmaya gitti Kerem komiser. Gel bili bili bili. Evet, gel bakalım bili bili.
Oo, balık büyümüş seni yedi diye. O zaman al bakalım sana balık. Çekil kız bebek. Heh, bacağın düştü mü bacağın? Aa öldü. Eyvah kız bebek koş. Bacağın aşağı düşüyor, çabuk çabuk.
Anam, Bacağım bacağım bacağım.
Ay inşallah bacağını yakalayabilir ya. Bakayım şuradan izleyeyim. Yakalayabildin mi?
Bacağım.
Eyvah arkadaşlar, sizce bacağını yakalayabilecek mi? Vallahi gördüm kız bebek bacağı düştü.
Ay.
Aa, Kerem komiserin sesi. Neredesin? Kız bebek alabildin mi bacağını?
Annem arkandan gelen komşu geliyor.
Hah, Kerem komiser iyi misin?
İyiyim iyiyim. Balık beni bir fırlattı, aşağı kadar gittim.
Oh be iyi. Tamam iyiyiz en azından. Beş parçaya bölmemiş ya bizi. Ne yaptın, bacağı alabildin mi?
Ha, aldım aldım. Ama ben bu bacağı nasıl takacağım kendime baksana. Ben bunu takamam ki.
Ee, dur geleyim yanına. Ver bakalım bacağı, ben sana takayım kız bebek o zaman.
Al bacağımı.
<laughs> Ay şuna bak. Ay, çok komik bacağı ya.
Ya hadi ya hadi. Kafam ağrıdı.
Tamam tamam bekle. Hadi takıyorum.
Aa, aa, acıdı ya, ne yaptın?
Aa oldu. Vallahi oldu kız bebek yapabildik.
Yes be yes be. Artık bacağıma bakayım. Hoppana hoppana. Woohoo, bacağıma geldik.
Vay be, çok yakıştı kız bebek Sonic.
Zaten benim bacağımdı manyak.
<laughs> Ay o be. İyi oldu vallahi. Ay suya düştüm. Tamam o zaman. Hadi bakalım evimize gitmeye çalışalım. Gelin tekneleri atlayalım da evimizin yolunu buluruz inşallah.
Tamam ben şunu mi?
Tamam sür bakalım. Ben de şöyle... Ee, bunlar tek bir tekneye bindi. <laughs> Neyse hadi ben sizi takip ediyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Siz de kendinize iyi bakın. Biz eve gidiyoruz. Sağ salim inşallah eve varabiliriz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.